Merhabalar, bugün hayatımın nasıl kaydığından ve Allah'ın nasıl belamı verdiğinden bahsedeceğim. Burada hareket yanlış anlaşılmasın, terbiyesiz bir şey yapmıyorum. Oradan bavulu kaldırmaya çalışıyorum ama kaldıramıyorum. Böyle bir hayatı da daha fazla kaldıramıyorum. Yakında atlayacağım bir yerde. Ben yatay geçiş yaptığım için misafir öğrenciydim ve misafir öğrencilikten kurtulabilmek için ek başvuru yapmam gerekiyordu. Ek başvuruyu yaptım ve bilin bakalım ne oldu. Aynı yurdun daha kötü olan bir bloğuna beni gönderdiler. Yani Allah daha nasıl belamı verebilir derken her gün daha da fazlasını Full H D izliyorum. Sağ olun, var olun. Diğer bloktan ayrılma ve yeni bloğa yerleşme sürecinden bahsedeceğim. Öncelikle ben F bloktaydım ve şu anki bloğum E blok. Buraya gelirken hangi blokta olduğumu öğrenebilmem için B bloğuna gitmem gerektiği söylendi. Ben de F'den B'ye aralarında o kadar mesafe olduğu halde gittim bavulla. Daha sonra da B'de de dediler ki sen E'ye gideceksin. Yani madem benim E'ye gideceğim belliydi, bana bunu neden F'deyken söylemediniz de bana orada bir Bermuda eziyet üçgeni çektirdiniz. Hani neden böyle bir şey yapıldı mesela? Elimde bavulla ben neden bu kadar yolu kat etmek zorunda kaldım? Başka bir öğrenciye de şu anlık şu bloğun şu odasındasın dendi. Ardından da ama sen yine de fazla yerleşme, üç saat kadar sonra başka birisi gelecek, onunla yer değiştireceksiniz dediler. Yani neden bunu yapıyorlar? Burada da sevgi sözcükleri sarf ediyorum. Kibar kibar. Burada da nevresimi düzeltmeye çalışıyorum. Arka planda çok yanlış şeyler yapıyormuşum gibi görünüyor olabilir ama sadece nevresimi düzeltiyorum. Yurda geldiğimde odaların on kişilik olduğunu, banyonun giderinin çalışmadığını ve bir dolabımın olmadığını öğrenince ufak çaplı bir sinir krizi geçirdim. Beni en başta dördüncü odaya vermişlerdi. Odaya girdiğimde yatakların tamamının dolu olduğunu söylediler. Geri çıktım. Daha sonrasında yeni odaya gönderdiler. Buradan sonrasında biraz hızlanacağız. Çünkü editlerde hataları kesmektense iki x almak daha kolay. Ev işi yapmayı iyi biliyorum. bir elli kızlar Instagram'dan mesaj atabilir. Verdikleri nevresim takımının delik deşik olduğunu ve sağında solunda sigara izlerinin olduğunu fark ediyorum. Ve daha fazla dayanamayarak intihar ediyorum. Sonrasında dünyada hala gotik kızların var olduğunu hatırlayıp yaşamaya karar veriyorum. Yaşamak için gayet iyi bir sebep. İyi tarafından bakmaya çalışıyorum ama aklıma gerçekten de hiçbir şey gelmiyor. Neyse, en azından artık misafir öğrenci değilim. Yani yurttan izin alırken internetten halledebileceğim. Gelip buraya imza atmama gerek yok. Bunun dışında yemek yerken para ödememe gerek kalmadı. Ranzalar bayağı sağlam. Ben sonradan benim olmadığını öğreneceğim yatağı düzmeye çalışırken arkadan mehter marşı açıyorlar. Bundan önce de düştüm mapus damlarına çalıyordu. O daha gerçekçiydi. Tekrardan bir intihar girişimi. Hop, böyle her delikten çıkarlar işte. Yoruldum ama gotik kızların hatırına devam. Nevresim nasıl takılmamalıdır adlı güzel bir çalışma. Geri zekalım bal, mal, mal. Gördük mü diye kontrol ediyor bir de geri zekalı. Bak bak bak, kurbanlık derisi yüzüyor sanki, hareketlere bak hareketlere bak, bak geri zekalı. Ee, olacak olacak öyle ee, mal. Komşu komşu fazladan bir ip, kürek ve sandalyen var mı acaba? Bir arkadaş soruyor da. Baba diyor okulda başka çocuklar da vardı o yüzden kazanamadım diyor.
Ve biz on kişiyle kaldığımız halde tip altı parası bin iki yüz mü ne ödeyeceğiz? Allah'ım ya Rabbim ya. Üniversiteye de bayağı uzak tahmin edebileceğiniz üzere. Kız yurtlarının hepsi kampüsün içindeyken erkek yurtları dağın başında falan. Yani neden? Niye? Hayır neden yani hani Y kromozomuna sahibim diye neden dışlanıyorum şu an? Hani cinsiyet eşitliği. Temiz mi diye kontrol ediyorum. Narkotik köpeğine döndüm. Şimdi şey diyeceksiniz. Kırk yıl kız, kız, kız deyince pardon heyecanlandım bir saniye. Derin derin nefes alayım da hem sakinleşeyim hem de Atatürk düşmanlarına oksijen kalmasın. Şimdi şey diyeceksiniz, kız yurtları kampüsün içinde çünkü kızların can güvenliği önemli. E biz ölelim mi kardeşim? Bu ülkede elektrik direğine tecavüz edildi. Yani elektrik direğine bunu yapan kişi tuttuğu kişinin kadın mı erkek mi olduğuna bakmayacak. Öğrenci evinde kalan bir arkadaşım var. Onun metresi olmama az kaldı. Vallahi birinin kapatması oldum olacağım artık yeter. üç tane erkek K Y K var bu şehirde ve iki tane arkadaşım diğerlerinde kalıyorlar. Sonraki videoda hangi yurdun daha iyi olduğunu tartışacağız. Ona göre ben artık nakil vereceğim. Yeter. Yeter. Ya yurdu arayıp beni nakledin diyeceğim ya da cenaze işlerini arayıp beni gömün kardeşim diyeceğim. Artık yani ikisinden biri yeter artık. Kafamı pencereden çıkarıp kuşlar beni de alın diye bağırmama az kaldı vallahi. Vallahi imanıma Kur'an'ıma yetti ya, yetti kalan. Vallahi beter o sandım kalan ya. K Y K'da zorlandığı için bölümü bırakan bir tane sınıf arkadaşım vardı. Onunla bu kadar dalga geçmeyecektim. Bak onunla bu kadar dalga geçmeyecektim. Allah belamı verdi. Hadi hayırlı olsun. Hayır, işin kötü tarafı. Hani şu ana kadar anlattığım her şey çok iyiymiş gibi bir de kötü tarafı var bak. Karanlık bir de daha karanlık, daha koyu olan tarafı şimdi. Derdimi hiçbir arkadaşıma, kuzenime, hiçbir şeyime anlatamam ben. Hepsi zorba çünkü benim gibi. Ve dalga <laughs> geçecekler, espri malzemesi yapacaklar. Benim mentalim artık bunu kaldırmaz. Abim Hatay'da askerlik yapıyor. Hatay Adana'ya yakın. İzin alıp hafta sonları eve gidebiliyor. Ben Denizli'deyim. Ben mi askerlik yapıyorum, o mu? Koğuş gibi Allah'ım yarabbim. Kim üniversite okuyor belli değil ya.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok oldu. Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok oldu. Memleketten uzak düştüm, ara neredesin?
Vallahi böyle şikayet ediyorum. Allah belamı vermiş gibi bir haldeyim ama hani birkaç güne alışırım yani. Artık yurt benden şikayet etmeye başlar. Sıkıntı değil ya, halledilir. <laughs> O kadar zırladıktan sonra. Vallahi yurt kötü ama hani iyi yönünden tekrardan bir bakmaya çalışıyorum. Hani belki bakımsızlıktan sağdan soldan mantar falan büyür. Hani onunla bir karnımı doyurmayı deneyebilirim. Ve yani en kötü biyoloji okuyan arkadaşım var, ona götürürüm. Keser, biçer, inceler. Hani bir faydamız olsun, anlatabiliyor muyum? Ya ben tip beş K Y K'dan geldim. Tip beşten odalar üç kişilikti sadece. Allah'ım hani oradaki rahatlığı ben evimde bulamıyordum. Otel gibi yerden mapüs gibi map, mapüs, mapüs kelimeleri unutmaya başladım. Mapushane gibi yere düştüm, yardım edin.
Otogara oradan da iş yerine gideceğim.
Dersin mi var?
Ya bizi de çekiyor bu.
Ha, kırparım oraları, kafanı yorma.
Tamam. Atmayacaksın değil mi Türkiye şeye?
Oo çok geç. Canlı yayın bu. <laughs>
Buradan çıkıp poz verelim.
Kırpayım mı?
Yok az.
İyi, kafana göre.
Nereye?
Paylaşacağım ha YouTube'da.
Ha?
YouTube'da paylaşıyorum diyorum.
Paylaş.
Tamam.
Ben bir şey unuttum.